Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime korku oyunundaki Poppy Playtime fabrikasını yapacağız. Hazırsanız başlayalım. İki köpük bloğunu birbirlerine bantladım. Çünkü köpükler birbirlerine herhangi başka bir yapıştırıcıyla yapıştırmıyor, yapışmıyorlar arkadaşlar. Eriyor. Bu da taslak arkadaşlar. Fabrikamızın taslağı. Şimdi de bu da yandan görünüşü. Böyle üç odadan oluşacak arkadaşlar. Giriş var. Bir de iki tane daha oda olacak. İlk parçayı boyadım arkadaşlar. Bu şekilde yeşil pencereleri olan orijinaline olabildiğince benzetmeye çalıştım arkadaşlar. Umarım benzemiştir. Şimdi kırmızı kısımlarını da yapıyorum. Böyle bölmelere ayırıyorum. Bu hale çok daha güzel görünüyor ve güneşte de acayip güzel parlamış bence. Sizce nasıl olmuş? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi ikinci parça, yani giriş kısmındaki kapıya geçiyoruz. Bu da çok güzel oldu bence arkadaşlar ama şuradaki pencereyi kapatamadım. O yüzden biraz daha onu boyayla kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar bu da kapı, iki parçadan oluşuyor bu. İkisini birbirlerine yapıştırmak için boya kullanacağım. Çünkü dediğim gibi yapıştırıcı tutmuyor ve bence şu hale çok güzel oldu ve ayrılmıyor. Ben denedim yani, bayağı ayrılmıyor ve çok güzel tutuyorlar birbirlerine. Arkaları bu arada hala boş. Onları en son boyayacağız. Evet arkadaşlar, şu iki parçamız şu anlık bu şekilde görünüyor. Şimdi şuradaki üçüncü parçamızı boyayacağız. Evet. Bu da ilk boyanmamış hali arkadaşlar. Şimdi boyamaya başlıyorum. Çatısını maviye boyuyorum. Tabii size çekeceğim diye çok boyayamamışım. Böyle straforun her yeri kapansın diye böyle pıt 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 boyuyorum. Böyle tabii iki elle yapınca çok daha normal duruyor ama burada bir insan evladı mı yoksa başka bir şey mi yapıyor çok belli olmamış. Ee, bu arada arkadaşlar strafor uhu por denen bir yapıştırıcıyla tutuyor. Ama bende o olmadığı için ben maalesef onu koyamadım. Yani bence çok güzel. <laughs> Ah, evet, köpük değil, köpük bu. Pardon, strafor demişim. Evet, devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar buradaki üç parçamız hazır. Bu da bitmiş hali bence. üç parçamız da çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi ise tabanımızı yapmaya başlayacağız. Şurada gördüğünüz tabanı. Evet, öncelikle taban daha sağlam olsun diye yapıştırdığım yerin üstüne bir de e, kağıt yapıştıracağım arkadaşlar ki çok daha böyle sağlam olsun diye. Böyle kolay kolay kopmasın diye. Şimdi yapıştırıcıyı güzelce sürüyorum. Ve ondan sonra da bunu o bantın üzerine yapıştıracağım. Tabii tek elle yapamadım. Çıkartıp bir daha yapmam gerekiyor. Üzerine biraz da bastırıyorsunuz. Daha güzel oluyor. Bu arada e, pirit eritmiyor. Sadece e, e, uhu eritiyor. Bir de öbür şey eritiyor. Ne denir ona? E, silikon. Evet, şimdi test ediyorum. Oluyor mu diye, yani kırılıyor mu falan diye. Kırılmıyor arkadaşlar. Bayağı dayanıklı. Arkasına da yaptım bu arada. Aynı işlemi. Kırılmıyor. Bayağı dayanıklı oldu arkadaşlar. Şimdi de ruloları boyayacağız. Fabrikamızın üstünde bacaları vardı. Onları bu şekilde yaptım. Tabii onda çok daha fazla vardı ama ben biraz az yaptım.
Burada da son kalan parçalarımızı görüyorsunuz. Şimdi burada kahve çubuklarından arkadaşlar pencere yapacağız. Şurada gördüğünüz şeylere. Buna çok yakıştı arkadaşlar. Buna çok bilmiyorum ya. Buna çok yakışmadı sanki ama bu arada kal- kalmadığı için son iki tanesini kürdanla yapmam gerekti. Bence her türlü güzel olmuş. Bu da bitmiş hali ikisinin. Evet. Şimdi bunun üzeri beyaz kağıtla kapladım. Sonra buna çizgiler çektim arkadaşlar bu şekilde. Şimdi bunları karelere dönüştüreceğiz. Ve kareleri boyadım arkadaşlar. Poppy Playtime'ın böyle oyunundaki zemin gibi boyadım. Tabii ki her tarafı böyle değildi ama ben böyle yapmak istedim. Evet, şimdi fabrikadaki şeyi gösteriyorum. Bir de bunu gösteriyorum. Şu an sadece kapıları yok. Bir de bunlar aşağıda şu an straforun üstünde ama köpüğün üzerinde değiller. Arkaları da boş hala. Onu birazdan boyayacağız. Şimdi bir de arkadan da göstereyim size. Bence bayağı güzel oldu arkadaşlar. Ben benzediğini düşünüyorum. Şimdi şu, şu ve şunun arkalarını kaplayacağız arkadaşlar. Bir tanesini boyayacağız. Evet, şu an onu boyuyoruz. Tabii ki size çekeceğim diye yine doğru düzgün boyayamıyorum ben burada. <laughs> Kapatıp hepsini tekrar boyuyorum arkadaşlar. Evet, şu an strafor aman köpük dans ediyor. Güzelce boyuyoruz her tarafını ve diğer ikisini kartonla kapladım arkadaşlar. Birini mavi kar, birini maviye boyamışım galiba, emin değilim. Sonra buradaki hepsinin bitmiş halini gösteriyorum rulolarında. Kapıları da boyadım arkadaşlar. Onlar da çok güzel. Sadece biraz renk geçişli oldular. O sıkıntı. Neyse, şimdi arkadaşlar taslağın şey halini görüyorsunuz. Renkli halini ve aynı zamanda arkadası da boyanmış halini görüyorsunuz. Bence bu haliyle aşırı benziyor. Ben gerçekten Poppy Playtime fabrikasına benzettim. Siz de fikirlerinizi yorumlara yazmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Şimdi de şu yanları kaplamamız gerekiyor. Çünkü yanlardan görünüyor. Bakın görüyorsunuz, şu altı da kaplamamız gerekiyor. Şimdi de onları kaplayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde şerit kestim ve onları piritle yapıştırdım. Tam yapışmayan kısımları da bantladım arkadaşlar. Bu arada bu projenin sonunda bandım bitti. <laughs> Evet. Yanlarını da bu şekilde çektim sizin için. Evet. Şu an bu neredeyse bitmiş hali. Şu üç tane e, rulo kaldı sadece. Onları yapıştıracağız şuralara. Bence yandan ve önden süper görünüyor arkadaşlar. Ben gerçekten çok beğendim. O ikisi de oraya yapışacak bu arada. Onların yerlerini değiştireceğiz sonra. Evet arkadaşlar, bu da tüm fabrikanın bitmiş hali. Gerçekten çok güzel oldu. Birazdan size bakmanız için fotoğraflarını da koyacağım. Bence gerçekten çok güzel oldu. Fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ufak bir kaza yaşadık. Hihihihi.